Merhaba. Evinizin influencer'ı bugün vlog çekmeye karar verdi. Çok uzun zamandır evdeyim ve hiç dışarı çıkmıyorum. Yani sadece sokağımızın başında bir market var. Ona gidiyorum. Onun dışında gerçekten hiç dışarı çıkmıyorum. Dışarıdaki işlerimi genelde internet üzerinden halletmeye çalışıyorum. Ama bugün eşimle beraber ufak bir kaçamak yapacağız. Ivy ile beraber. Ivy gececi, vardiyalı çalışıyor. O yüzden bugün gündüz evde. Şu an saatlerimiz 2'ye geliyor. Birazdan Ivy'yi uyandıracağım. Sabah erken geldi eve. Onu uyandırıp bugün motorla hem birazcık hava alalım, gezelim diye düşündük. Hem de uzun zamandır ablamları, yani eşimin ablalarını görmüyorduk. Belki birazcık onlara kaçarız diye düşünüyoruz. Yani çok uzun zamandır hiç evden çıkmadım ve ilk defa evden çıkacağım için de bugünü şöyle hafif bir vlog tadında çekeyim istedim. Umarım beğenirsiniz. Ayvaz'ı uyandırdıktan sonra ufak bir kahvaltı ederiz diye düşünüyorum. Kahvaltıdan sonra giyinir çıkarız. Çünkü hava bugün motorla gezilebilecek kıvamda güzel, sıkı sıkı giyinirsek üşütmeyiz. Şurada da Amy var. Kızım. O zaman görüşürüz. <laughs> Umarım vlogu devam ettirebilirim. Unutmam. Hadi bay. Tostlar hazır. Birazcık daha şöyle basayım. Ondan sonra tostları yiyip hazırlanıp çıkıyoruz. Şimdi eşortman. <laughs> Şurada Trendyol'dan aldığım çok tatlı bir eşortman var. Bunu giyeceğim. Altına postal giyeceğim. Tabii ki beyaz polar giymeyi planlıyorum. Bir tane de beyaz tişört. Şöyle en oversize'ından bir tane beyaz tişört ve beyaz polar. Çünkü ne zaman Ivy'ye gri eşortman, Trendyol, bir tane tişört beğenelim. Tişört bu olur. Bir tane Can't Stop yazan bir tişört. Bir de gri tabii ki polar. Okey. İğrenç saçlarımla buradayım. Şimdi saçlarımı yapacağım. Dünden spreylemiştim kendilerini. Tekrardan aynı şekilde toplayacağım. Çünkü annem arıyor. 5 dakika ayıracağım onun için. Motora bineceğim. Kasksal sorunlar var. Şimdi spreyimizi sıkalım.
Ve tarayalım. Oldu mu? Oldu. O zaman size kombinimi göstereyim. Yani nişanlığımı giyecektim ama motorda biraz üşürüm dedim. O yüzden bunları giydim. Trendyol, Defacto, Waikiki erkek <laughs> reyonu Basic Beyaz tişört. Bunun markasını bilmiyorum. Giyindik. Hazırız. Gidebiliriz. <laughs> Biz geldik. Ve kendisi ablasına geldiği için çok mutlu. O zaman sonra görüşürüz. Bu kadar. <laughs> Ben vlog çekemiyorum ya. <laughs> Olmuyor. Ne kadar oturduk? Bir saat, 2 saat oturduk mu?
Galiba.
Biz bayağı oturduk ama tabii oraları çekmedim. Şimdi börekçiye bir de anamı görelim. <laughs>
Let's go.
Nefes alamıyorum, nefes. Hadi binelim kaplana gidelim.
<laughs> İniyorum.
Haydi.
<laughs>
Lütfen.
Biz börekçiye geldik. <laughs> Annem Ayvaz'a bir şeyler denetiyor.
Ay ver ver ver.
Ama bunu buradan kes de
Ya of tamam öf ya, dur başka bir şey vereyim. Aa, burada
Ayvaz.
Bana bir şey verme, verme.
patateslisi var.
Beğenmedin mi? <laughs> Surata bak, hiç beğenmemiş.
Fazlalıymış ya.
Fazlalı sever misin dedim, duymadın.
Ben duymadım.
Neli vereyim?
Rica ediyorum, ben bir şey yemeyeceğim.
<laughs> Yiyeceğim yetti diyor. <laughs> Bak bak surata bak anne.
Ay ne bileyim ben. <laughs> Aa bak burada patatesli poğaça var.
<laughs>
Sen özlemişsindir bunları. <laughs>
Tamam. Kendine bir çay koyup sigara çek gidelim.
İyi tamam.
Ayvaz işe yetişecek. O yüzden. Ay size börekçiyi göstereyim. Hiç göstermiyorum ya. Anne ne haber?
İyi ne olsun. Valla. Börekçiyiz işte. Bugün börekçiyiz, yarın oyuncakçı.
Hafta sonu 2 gün göremeyecektim. 5 dakika beni anamı da getirdi sağ olsun. Hem börekçi, hem oyuncakçı, <laughs> hem kolyeci. Aa, kolyelerin biri yok. Satıldı mı?
Evet, bugün bir tane sattık.
Oo. Şurada da bir tane eksik. Bu da gitmiş.
O ne zaman gitti bilmiyorum. Hadi sigara içelim.
Aman aman aman.
Hadi gel bir sigara içelim. Aa masa yok.
<laughs>
Baba masa yok.
Masa yok. Yok lan zaten masa masa.
Masayı çalmışlar. Geç otur.
Damat, kaynana.
Tamam öyle otur.
<laughs> Çok iyi anlaşıyorsunuz.
Gel sigara vereceğim.
Hayır. Olmaz.
O zaman gidelim. Benim dedikodumu yapmayın.
Ha, ne çekiyor bu dedim.
Ne çekeceğim? Vlog işte, konuştuk, sohbet ettik, muhabbet ettik, çayımızı içtik, evimize gidiyoruz.
İyi.
Ayvaz çok mutlu ya vlog muhabbetinden.
Tabii tabii. <laughs> Tabii.
Hadi salla. Görüşürüz.
Mutluluğum yüzümden okunmuyor.
Okunuyor. <laughs> Hadi bay.
Deli ya.
Biz eve geldik. Gezdik gezdik geldik. Gezdik dediğimizde 5 dakika anamı gördük. 5 dakikada ablanı gördük.
Az.
İyi oldu. Bir hafta daha çıkmam evden. <laughs> Tabii canım.
Ne bir haftası, bir ay yeter.
Zaten şey gibiyim anasını satayım. F tipi kapalı cezaevinde yaşıyormuşum gibi. Ayvaz sabahları çıkıyor, akşamları <laughs> geliyor. Ben hep evdeyim. Var mı anahtarı? Oo.
<laughs>
Havalı bir anahtarı var. Ay gidelim kızımıza bakalım.
Evde görüşürüz. Şimdi eve geldik. Ayvaz'la kahve yaptım. O işe gidecek. Benim de dün astığım çamaşırları toplamam gerekiyor. O yüzden onları toplayacağım. Şöyle ufak bir evi toparladım. Sonra el işi ve kahveyle vlogumuzu bitireceğiz. Çok heyecanlı bir hayatım yok. Yapabileceğim bir şey de yok. Pandemide bu kadar oluyor. Pandemi olmasaydı da yok. Ay kırdım galiba. Pandemi olmasaydı derse giderken vesaire falan size vlog çekerdim. İşte ders verirken çekerdim. Öğrencilerimle vloglar çekerdim ama yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle bir şurada şeyler falan duruyor. Evimi bir toplayayım. Yeni eve geldik. Bir de çamaşırlarım var. Onları bir toplayayım. Geleyim. Belki Ayvaz'da işe alırım aslında. Çamaşırlar tamam. İşe gidecek arkadaş şurada yatıyor. İşe gitmeyi bekliyor. Şu çamaşırları çamaşır odamıza koyalım. Sonra hayatımıza devam edebiliriz. Çünkü birazdan dizim başlayacak. Kırmızı oldu. Balkon ışığını kapamamışım. İstediğim şey var mı? Benden istediğim şey var mı şu an?
Yok.
Tamam.
5 dakikaya çıkacağız zaten.
Tamam. Öyle işte. O da işe gidecek. Ben oturup etemi yapıp dizimi izleyeceğim. Şimdi makyajımı çıkarayım. Makyaj dediğim gözümde bir eyeliner yok. Yalan. Rimel var. Kaşlarımı doldurmuştum. Ama dışarıdan geldiğim için şöyle bir elimi yüzümü yıkadım. Ama suratımı yıkamadım. Şimdi gideyim. Makyajımı sileyim. Cilt bakımı yapayım. Ama önce üstümü değiştireyim. Sonra suratımı temizlerken görüşürüz. Şimdi makyajımı, yani gözümdeki bıdı bıdıyı silip hayatıma devam edebilirim. Sizi şuraya mı yerleştirsem? Ay, bakayım. Süper. Şurayı kapatalım. Ses gelmesin. Ay. İki tane pamuk. Sonra Garnier'in misellar suyu. Bu ayı boy çünkü. Ne zaman aldım ben bunu? Geçen sene bu zamanlar aldım. O zaman çünkü Instagram'a makyaj videosu çekmeye başladım. Evde dursun diye bunu aldım. Aşırı iyi ve bitmiyor. Zaten şunları böyle bastıralım, bekleyelim.
Tamam. Şimdi Ayvaz Bey'in işe gitmesini bekleyebiliriz. Sonra bir keyif kahvesi yapar. Sizle buluşuruz. Keyif kahvesinde görüşürüz. <laughs> Çok mutlusun. Işıkları kapattım.
Bu niye vlogu? Kocayı işe yollamak.
Evet, kocayı işe yolladıktan sonra sabaha kadar evde keyif yapacağım vlog. Dizim de başlıyor şimdi.
Çok mantıklı.
Evet. Eldivenlerini tak. Unutma.
İnşallah bu sefer.
Bağırırım aşağı eldivenlerini tak diye.
İnşallah bu sefer unutmam.
Yeni maske taksana. Şimdi kat kat giyinecek. Montu giyecek, kaskı giyecek, buff'ı giyecek. Aşağı inecek, eldivenlerini giyecek.
İnşallah.
İnşallah.
Ümidimiz ayında. Bunun bir tartışması olabilir mi?
Hadi Koçero, kendine dikkat et.
Tamam.
Sabahdan görüşürüz.
Sabah. Telefonumu bulursan.
Nasıl bulayım ben şimdi senin telefonun nerede ki?
Ha, buldum. Götürmüş.
Tebrik ederim.
Hadi eyvallah.
Gidince haber ver.
He?
Gidince haber ver.
İnşallah unutmazsın.
Eldivenlerini tak.
İnşallah.
Bay bay. Ay ay. Şimdi iyi bir ev hanımı olarak kocamızı pencereden de uğurlayalım. Evet.
Ay. Kaplan binanın çıkışı ve geliyor. <laughs> Gitti. Ivy Bey'i şey yolladık. Şimdi sıra bizde. Bunu Instagram'daki arkadaşlarım bilir sanal ailem. Kettle'ımı yaktığım için bu su, düdüklü su ısıtıcıya kaldım. Ve kendisini kullanıyorum. Nay, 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 nay. Şimdi hemen kendime bir tane kendime saygım yoktur kahvesi yapacağım. O ne demek diyenler olursa bildiğimiz üçü bir arada. Ama fındıklı. Sonra vlogumuz büyük ihtimalle burada bitecek. Kahvemi telefonsuz içmeyi planlıyorum. Çünkü size azıcık şöyle koyayım mı? Çünkü dizi izleyeceğim. Bu pandemi döneminde insanların birçoğu odaklanma problemi çektiğini falan yazıyor, okuyorum. İşte odaklanma problemi çekiyorum, istediğim şeyleri yapamıyorum vesaire falan. Ben de tam tersi oldu. Ben çok odaklanabilir hale geldim. Çünkü hayatım durağanlaştı. Evde çok fazla vakit geçirmeye başladım. Derslerim vardı. Haftanın 3-5 günü bir yerlere gidiyordum, geliyordum, annemlere gidiyordum. Evde olmak bana biraz iyi geldi. Zaten yeni evliydik. Yeni evli olmamız için de iyi oldu. Birbirimize daha çok görür olduk. Çünkü bizim iş saatlerimiz Ayvaz'la hiç uymuyor. O mesaili bir işte çalışmadan önce o gündüz eve geliyordu. Onun eve gelme saatinde ben evden çıkıp ders vermeye gidiyordum. İşte danstır, tiyatrodur bilmem ne. Yani hafta sonları dışında görüşemiyorduk. Bize biraz iyi oldu gibi. Yeni evli olduğumuz için de büyük ihtimalle. Onun dışında ben odaklanabilir oldum. Daha çok kendime vakit ayırabilir oldum. Eve vakit ayırabilir oldum. İstediğim kitapları okuyorum. İstediğim el işlerini rahat rahat yapabiliyorum. Yeni yemekler deniyorum falan. Aslında biraz kendi gelişimim için çok iyi oldu evde olmak. O yüzden telefonda çok bakmamaya çalışıyorum. Biraz sosyal medya, ne diyorlar ona? Şey yapıyorum işte. İsmini unuttum. Bir şey yapıyorlar ya. Neydi o? Blöf diye isim geliyor. Blöf değil.
Diyetteyim değil de öbürü. Neydi onun ismi ya? Üf, şeydeyim işte bir şey. Kafa gitti. İsmini unuttum ne olduğunu. Adını unuttum. Dur. Sosyal... Ne yapılır? Diyette değilim de. Çok yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Ondan sonra hafta sonunda çok böyle abur cuburla geçirip pazartesi şey diyorlar ya. Aa arkadaşlar bugün ben bilmem ne deyim. Ne de oluyorlar işte. Aa unuttum. <laughs> Rezillik neyse. Ben de ondan yapıyorum. İsmini söylemiyorum ama sosyal medyaya ara veriyorum. Yani belirli saatler içerisinde diyorum ki bugün hiç bakmadım mesela. Bugün hiç story atmadım. Hem vlog çekiyorum diye oldu. Hem de uzun zamandır görmediğim insanları gördüğüm zaman onlarla sohbet muhabbet etmek daha çok hoşuma gidiyor. İşte annemdir, ablamlar vesaire. Ben şimdi takıldım, o kelime neydi? Gitti. Neyse işte ya, ara veriyorum. Kendime şey yapıyorum. Kendime vakit ayırıyorum. Sosyal medyaya bakmıyorum falan. Ama neydi o işte? Gitti. Kurgucu Bey aklına gelirse şu alta bir yere yaz olur mu? <laughs> Tam bir gerizekalılık benim şu an. Neyse. Ondan yapıyorum. O yüzden telefonu bırakırım. Şu an kahvemin suyu ısınana kadar da sizinle sohbet ediyor oluyorum. Ben de çok isterdim çok koşturmalı bir vlog sunayım size ama benim hayatım şu anlık bu kadar. Yani sabah uyanıyorum, Ayvaz'ı işe yolluyorsam yolluyorum ya da Ayvaz gün içi evdeyse onunla beraber vakit geçiriyoruz, bir şeyler yapıyoruz ve büyük ihtimalle tam 2 haftadır ilk defa dışarı çıkıyorum. Çıktım bugün. O da Ayvaz sağ olsun. Normalde toplu taşımaya binmemeye hala dikkat ediyorum. Evdeyken dışarıdan aldığım yiyecekler, içeceklerin dışını mışını hala yıkıyorum. Ben normalleşme sürecine hala girmedim. Sadece sayılı insanlarla görüşüyoruz. Ailelerimizle görüşüyoruz. Onlar da genelde dışarı çıkmıyorlar. Bir annemi görüyorum o dükkanda olduğu için. Onun dışında bir tek Ece ile görüşüyorum. Menajerim oldu ve en yakın arkadaşım olduğu için. Onun dışında bir gezeyim, edeyim, arkadaşlarımla görüşeyim, ev partileri falan. Bizde öyle şeyler hala normale dönmedi. 3 kişiden 4 kişiden fazla insanla aynı yerde kapalı ortamda bulunmamaya dikkat ediyoruz. Banka işlemlerimizi internet üzerinden hallediyoruz falan filan. Biz hala pandeminin başındaki şeyimize devam ediyoruz. Bugün bir istisna oldu. Çünkü çok özledik insanlar artık. Yani ben sürekli evdeyim. Takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Amy'ye bebek kıyafeti falan giydirip onunla konuşuyorum. Bu kadar. Bende durumlar bu. Umarım vlog işini, ya ben vlog işini çok sevdim ama bizimkiler hiç alışkın değil. Annem tuhaf tuhaf bakıyor, <laughs> Ayvaz tuhaf tuhaf bakıyor. Hiç alışkın değil. Ama bir gün size şey çekeceğim. Evde temizlik yapıyorum vlogu. Böyle toz alırken falan sohbet muhabbet ederiz. <laughs> Öyleli. Umarım memnun kalmışsınızdır. Evinizin influencer'ı evden çıktı ve eşinin ve motorunun sayesinde insanların arasına karıştı. Sohbet, muhabbet ettik. Özlem giderdik. Sonra evimize geri döndük. Ayvaz işte. Ben sabaha kadar büyük ihtimalle oturur, el işi yaparım. Kitap okurum. Başka da hayatımda bir hareketlilik yok. Olursa zaten sizinle paylaşıyorum ama yok. <laughs> Yok yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diyeceklerim bu kadar. Sağlıkla kalın. Bay bay. Aklıma geldi detoks. Sosyal medya detoksu yapıyorum. Detoks. Detoks. Unutma bunu Nazlıcan. Detoks yaptım. Sosyal medya detoksu yapıyorum. Neymiş? Detoks. Sosyal medya detoksu yapıyorum. Öf. Bay bay. <laughs>